Merhaba Pokemon dostları. Bugün yine sizlerle birlikte bir anime inceleme videosuyla da karşınızdayım. Son 3 bölümün yine incelemesini sizlere sunacağım. Bu videoyu izlediğinizde bir gün sonra falan 84. bölüm de yayınlanmış olacak. Belki 84. bölümü ayrıca ele alabiliriz çünkü önemli bir bölüm olacak gibi duruyor. Ama bunun öncesinde son 3 bölümü fazla da video çekemedim, birikmişti. Bunları sizlere izledim ve incelemesini sunacağım arkadaşlar. 83 bölümü geride bıraktık anime serisinde. Yani yarısından çoğunu geçtik. Artık yani sezon bitecekmiş gibi düşünerek konuşuyorum. Artık yavaş yavaş düzlükten aşağı doğru iniyoruz. Bu arada sinek geçti buradan küçük bir. <laughs> Düzlükten aşağı doğru inmeye başladık ve tabii ki önemli olaylar bizi bekliyor. Ama bu son 3 bölüm o kadar da hani gidişatı etkileyen ya da böyle ana hani şeylerden değildi. Ana konulardan değildi. Ana konuyu etkileyecek değildi ama bunları da yine inceleyelim. 81. bölümle hemen başlayalım. Bölümün ismi Çatışma Mavi Pokemania diye çevrilmiş. Burada aslında yani Shiny Pokemon olayına şöyle bir ufak bir dokundurma yapıyorlar. Yani Shiny Pokemon anime serisinde çok fazla ele alınan bir konu değil. Hani çok fazla öne çıkan bir konu değil. Ara sıra böyle gösteriliyordu. Bu bölümde de yine şöyle bir ufak dokundurma yapmışlar arkadaşlar. Bu arada bölümle ilgili şeylere de geçelim. Görsellerimize de geçelim. Şimdi burada öncelikle Ash ve Go Shiny bir Voltorb'u kovalarken bölüm başlıyor ve Go Shiny Voltorb'u yakalıyor. Hatta onun çok nadir olduğunu vesaire söylüyor. Ama bunun sonrasında kendisine mavi Pokemaniak yani şekliyle hitap eden, o şekilde isim veren biriyle karşılaşıyorlar ve burada Kanto bölgesinde Kalos'tan gelen kişiler bunlar. İki kişi hatta. Mavi Pokemon'ları seviyor ve mavi Pokemon'larla ilgili ne diyelim araştırmalar ya da yakalamalar ya da koleksiyon yapıyor ama manyaklık seviyesinde, Pokemania dediği o zaten, yani manyak seviyesinde tutkun bunlar. İşte Ash ve arkadaşlarını bir müze gibi bir yere götürüyorlar. Orada hatta bilmiyorum görseller de ele almışım. Evet, bu ikiliden bahsediyorum. İşte hepsinin mavi Pokemon'ları var zaten. Her şey mavi bir de. Kanto'da mavi festival düzenleniyor mavi Pokemon'larla ilgili ve burada işte bir tane müziğe gidiyorlar. Orada hatta Brion'la ilgili bir olay var. Mesela şu iki karakter Brion'un bir resmine bakıp ikisi de bir hikaye uyduruyor falan.
İlginçti yani bölümün bu kısımları. Onun dışında çeşitli bölgelere gidiyorlar. İşte reklam çekilen bir yere gidiyorlar. Burada notlar almışım bölümü unutmayayım diye. Her şeyin mavi olduğu bir kafeye gidiyorlar vesaire. Bunu zaten bölümü izlediyseniz biliyorsunuz. Ama bu ikili sürekli olarak çekişme halinde ve bu çekişmede işte roket takımıyla olan bir mücadele sonrasında tatlıya bağlanıyor diyebiliriz yani. Burada hatta ilginç de bir olay var. İşte ikisi de sanki double battle yapacak gibi Pokemon'larını çıkarıyorlar, ikişer Pokemon, ama işte olay savaşa gitmiyor. O da ilginç bir ayrıntıydı. Yani bu bölümde söylenecek çok da fazla bir şey yok. İkinci bölüme geçeceğiz birazdan. Dediğim gibi yani hem Shiny Pokemon'ları şöyle bir hatırlatmak için hem de Pokemon manyaklığı, Pokemon koleksiyoncularının o manyaklığını birazcık hani o ele almış, ona dokundurmuş diyebiliriz. 81. bölüm bu şekildeydi. 82. bölüm arkadaşlar Alcremie ile alakalı bir bölümdü. Yani ara sıra da olsa bunu en son Falinks bölümünde yapmışlardı diye hatırlıyorum zannedersem. Ondan sonra oldu mu? Tam şu an hatırlayamadım ama yani bu bölümde 8. nesil Galar Pokemon'larından Alcremie'yi bu sefer de anlatmak için yani yapılan bir bölümdü. Aslında bölüm baştan sona Alcremie, işte alt evrimi, Alcremie'nin Gigantamax formunu tanıtmak için yapılmış bir bölüm. Çok da bir şey yok yani bölümde ama biraz ilginç ve saçma bölümleri olan bir, yani saçma kısımları olan bir bölüm gibi geldi bana bu. Öncelikle bölümü şöyle kısaca özetlersek, işte Peri Gym lideri Opal'in bazı eğitmenleri bir turnuvaya davet etmesiyle başlıyor. Ash ve arkadaşları da tabii ki bunu normal gerçek bir turnuva zannedip katılıyorlar ama hiç iş öyle çıkmıyor. Tabii bu turnuvaya katılanlar arasında Raihan ve şampiyon Leon da var işin ilginci. Ama olay nedir? Olay bir pasta turnuvası sadece. Pasta yapma turnuvası. Bunun öncesine gelirsek, öncesinde işte Opal'in bulunduğu şehre geliyorlar. Bu arada o şehrin de İngilizce ismi Arabesk City'ymiş ya. Onu bilmiyordum. Bayağı arabesk yani şehrin adı. Burada mesela Go'nun bir Milcery yakalayıp onu Alcremie'ye dönüştürme muhabbeti var. Kafede otururlarken. Alcremie evriminin anlatılış şekli çok güzeldi ama Go'nun Pokemon'u yakalayış şekli çok saçmaydı bence. Hani Pokemon'a bakıyor. Ha sen benimle mi gelmek istiyorsun? İyi, al sana top yani. Resmen böyle yakaladı yani. Bu kadar da saçma olmamalı diye düşünüyorum ben. Ama işte bir Milcery'nin nasıl Alcremie'ye dönüştüğünü de güzel bir şekilde anlattı yani. Orasında hakkını verelim.
Sonrasında işte pasta yarışması başlıyor. Leon, Raihan, Ash, Go, işte Koharu hepsi bir pasta yapıyor. Hatta burada Alcremie ile alakalı şeyler, sahneler vardı. Bunları şey yapmışız. Burada pastalar yapıldıktan sonra Opal en çok Ash'in pastasını beğeniyor ve Ash'e bir savaş, yani en pastayı en iyi yapanla savaşma hani hakkı tanıyor. Burada da ilginç bir ayrıntı var. Not almışım. Burada da Opal'in pastalara yaptığı yorumlar hani MasterChef'i andırdı bana biraz. Sanki oraya bir gönderme yapılmış gibi geldi. Sonuç olarak Opal ile Ash bir savaş yapıyor. Ash Pikachu'yu seçiyor. Opal ise Alcremie'yi seçiyor. Sonra işte Gigantamax Alcremie'ye dönüşüyor. Ama buradan sonrası ne oluyor ya dedirtecek kadar biraz saçmalaşmaya başlıyor. İşte Alcremie bir saldırı yapıyor. Bu saldırı sonrası Pikachu Gigantamax Pikachu oluyor. Ama aslında Gigantamax olmuyormuş. Pastadan dolayı oburlaşmış. Bu kadar büyüyecek hali yok herhalde yani. Bence aşırı derecede saçmaydı orası ya. Ve bir anda da cart diye savaş kesildi. Savaşın sonunu da görmedik. Yani bilmiyorum, bu bölümde bir gariplik vardı böyle kopuk, saçma, ilginç bir bölümdü. O yüzden hani çok da beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama sonuç olarak zaten Alcremie'yi anlatan, Alcremie'yi tanıtan bir bölümdü. Çok da hani bir şey beklememek gerekiyor herhalde. Burada tek güzel nokta benim için yani bölümde Koharu'nun daha önce tanışmış olduğu Galarian Ponyta'yla hani bir yüz yüze gelmese de o konuya tekrar bir değindiler. Çünkü ben ileride ya zaten bunu biliyoruz. Çünkü introda bunu görüyoruz aslında. Bu Galar Ponyta Koharu'nun olacak. Oraya da bir gönderme, hani biraz bir hatırlatma yapmış oldular. Bence tek güzel tarafı da buydu herhalde bölümün diyorum. 82. bölüm bu şekilde. Çok beğenmedim 82. bölümü, onu söyleyeyim. 83. bölüm ise bir yıldıza dönüşen Cleffa isminde bir bölüm. 3 bölüm içerisinde en beğendiğim bu bölümdü ve çok iyi bir bölümdü bence. Yani bu tarz dediğim gibi ben biliyorsunuz senaryosu olan, daha böyle senaryo ağırlıklı hikayesi olan içerisinde duygusu olan bir bölümleri daha çok seviyorum biliyorsunuz belki. Bu da o bölümlerden biriydi. Önce bölümden bahsetmek gerekirse işte Johto'da bir kasabada işte bir anda güneş kayboluyor, gece çöküyor ve bir hafta boyunca hiç güneş doğmuyor, sürekli gece. Hep de böyle mistik olaylar Johto kıtasında oluyor dikkat ederseniz. Hani böyle esrarengiz mistik muhabbetler hep Johto kıtasında geçiyor.
Burada Kirara isminde bir kız, şu an ekranda görmüş olduğunuz kız, buna neden oluyor gibi. Sanki bölümün başında öyle bir gösteriyor ki sanki Kirara buna neden oluyormuş gibi algılanıyor. Ama biz Unown'u da görüyoruz burada tabii ki. Unown'la alakalı da bir bölüm aslında bu. Alakalı da bayağı onu anlatan bir bölüm. Hatta şurada bir Unown resmi de almıştım. Onu da koyayım. Şimdi Ash ve Go bu olayı incelemek için Johto kıtasına geldiğinde bakıyorlar herkes hayatını yaşamaya çalışıyor ama sürekli harbiden karanlık. Güneş doğmuyor, bilmem ne, bitkiler soluyor. İnsanlar birbirine günaydın mı diyecek, iyi akşamlar mı diyecek, onu mu diyecek falan derken ortada bir karmaşa var. Yani bir etkilenme var. Ama araştırdıkça işin iç yüzünün ortaya çıktığını görüyoruz. Burada araştırma sırasında Cynthia'nın ortaya çıkması zaten bölüme yine ekstra bir artı bir puan katmasına neden oluyor. Çünkü Cynthia'yı görüyoruz. Cynthia'nın da bu şekilde ortaya çıkmasının tabii ki iki nedeni var. Birincisi, biliyorsunuz Diamond Pearl Remake geliyor gelecek ay. Yani tam bir ay var arkadaşlar. 19 Kasım'da çıkacak. Hem Sinnoh'a geri dönüş için tabii ki Sinnoh karakterlerini Sinnoh'u göstermek zorunda. Hem onun için ortaya çıktı hem de biliyorsunuz Ash turnuvada bayağı yükseldi, yukarılara çıktı ve artık ilk 8'e doğru ilerliyor. İlk 8'de de Cynthia var. Belki onunla da yakında bir maç yapacaktır diye düşünüyorum. Olayı araştırıyorlar vesaire. İşte bu kızı buluyorlar. Bu kız vasıtasıyla Unown'ları öğreniyorlar ve buradan yola çıkarak da biz o üzücü hikayeyi öğrenmiş oluyoruz. Ben gerçekten yani etkilendim. Üzücü geldi bu hikaye bana. Hikaye nedir derseniz işte Unown'ların eğer 3. filmi izlediyseniz arkadaşlar, Spell of the Unown Entei'li filmi izlediyseniz aslında bölüm o filmin yavrusu yani gibi, o filmin bir 20 dakikalık bir benzerini yapmışlar. İşte o filmde de nasıldı? 5 yaşındaki Molly karakterinin hayallerini ele geçirerek işte bir gerçeklik yaratarak işte hem bir babasını Entei gibi gösterip hem de işte bir şato yapmaları falan filan. Yani ona benziyor biraz. Burada da kızın yine bir dileğini, bir düşüncesini, rüyasını, hayalini daha doğrusu gerçekliğe dönüştüren bir grup Unown'u görüyoruz ve hikaye de şu şekilde. Kirara işte Kirara'nın bir Cleffa'sı var ve Cleffa'sı maalesef ölüyor. Annesi de diyor ki senin Cleffa'nın işte bir yıldız oldu, gökte bir yıldız diyor. İşte kızımız da Cleffa'yı görebilmek için sürekli yıldızların gökyüzünde durmasını hayal ediyor, istiyor, diliyor yani ve Unown'lar da bu dileği yerine getiriyor. Bu şekilde gelişiyor olaylar. Ya aslında bu tarz hikayeler beni birazcık etkiliyor çünkü ben de hani çocukluk döneminde böyle çok sevdiğim hayvanlarımı kaybettim. O yüzden onları hatırlıyorum, o günleri hatırlıyorum böyle.
Yani o yüzden hani bölümü izlerken ben de birazcık üzüldüm açıkçası. Özellikle işte bu hikayenin altından böyle bir şey çıkması falan birazcık hüzünlendirdi, üzdü. Bölümün sonunda ise tabi burada Garchomp'un ortaya çıkması falan da var da çok detaya da inmeye gerek yok. Bölümün sonunda şöyle bir olay oluyor. İşte aynı 3. filmindeki gibi bir ikna ve dilekten geri döndürme olayı var. Bu şekilde olay sonuçlanıyor. Orada söylenen şeyler çok güzel. İşte yıldızlar hep gökyüzünde, güneş olsa da o orada falan gibi. Hani böyle kız da birazcık telkin edici sözler söyleniyor ve bu şekilde tatlıya bağlanıyor olay ve güneş tekrar <clears throat> Johto kıtasında beliriyor. Evet, bu da dediğim gibi çok güzel bir bölümdü. Bu üç bölüm arasında en beğendiğim bu bölümdü ve dediğim gibi bir duygusal, güzel hikayesi olan 3. filme çok benzettiğim konu olarak bir bölümdü. Ya dediğim gibi bu muhabbetlerde, yani mistik muhabbetlerde Johto'nun eline kimse su dökemiyor gerçekten. Çok böyle hani mistik muhabbetler hep bu kıtadan çıkıyor. O yüzden Johto'nun kıymetini bilelim yani. Pokemon'la ilgili gerçekten güzel şeyler buradan çıkıyor diyelim. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince sizlere bu 3 bölümü değerlendirdim. Yani orta şeker gidiyor anime tabii ki. Bu bölümler dediğim gibi her ne kadar 83. bölüm çok güzel olsa da hani ana konuyu etki eden bir bölüm değildi. Biraz sanki arayı doldurma bölümleriydi gene ama yavaş yavaş Diamond Pearl Remake'in çıkmasıyla birlikte ve Arceus'a doğru giderken, Ocak ayına doğru giderken animede de bunların etkisiyle çok ilginç şeyler göreceğimizi düşünüyorum ben. Bakalım, sabırla bekliyoruz. Neler çıkacak bu işlerin altından. Anime nereye doğru gidecek hep birlikte göreceğiz. Ash şampiyon olacak mı? Leon'a kadar ulaşabilecek mi? Kimle? Cynthia'yı yenebilecek mi? Yani göreceğiz. Zaten haftaya Ash için çok önemli bir bölüm. Haftaya dedim birkaç gün sonra. Yani çok önemli bir bölüme imza atacaklar. Bakalım hep birlikte görelim. Yani spoiler vermek gibi olmasın. Artık biliniyordur diye düşünüyorum ama eğer spoiler yemek istemiyorsanız burada kapatabilirsiniz. 84. bölümde Ash Lucario için bir mega taşı alacak ve ilk defa bir mega evrim kullanacak. Hep birlikte göreceğiz neler olacağını. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Siz de yorumlarınızı tabii ki sunabilirsiniz bu 3 bölümle alakalı. Notlarımı aldım. Notlarıma göre konuştum ama atladığım bir şeyler varsa da yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.